yirmi iki Nisan Perşembe, hepinize merhaba arkadaşlar. Crypto Money Turkey kanalında günü yorumlayacağım. Bugün tabii ki dünden beri e, ortada olmayan Faruk Fatih Özer, Thodex'in kurucusu arkadaşın e, Türkiye'de ve kripto paralarda, borsada yarattığı deprem etkisi var. Tabii e, kendisinin bugün tekrar Twitter'dan bir paylaşımı vardı. Paylaşımda işte e, şu anda bazı hesaplarında bazı karışıklıklar oldu. Dolayısıyla daha önce de bir siber saldırıya uğramış olan şirketinin tekrar bir siber saldırıya uğradığını, daha önceki siber saldırıda yirmi beş milyon T L olan zararı kendisinin karşıladığını, bu seferki olan saldırının dışında bir yandan da birkaç tane ortaklık görüşmeleri olduğunu, birkaç güne kadar ülkeye döneceğini, söylenildiği gibi iki e, milyar dolar gibi bir rakam olmadığını, hani e, kay-, kayıp olan noktadaki paranın öyle bir rakam olmadığını, yedi yüz bin kullanıcılarının yaklaşık yüzde otuzunun hesaplarında bir karışıklık olduğunu ama en kısa sürede dönüp bu konuyu çözeceğiyle alakalı bir paylaşımı var. Fakat tabii bu paylaşımda yaptığı paylaşıma ne kadar uyar ne kadar uymaz bilmiyorum. Ben bugün Twitter'dan hem global olarak hani herkese acaba kaç kişi ilgilenir, kaç kişi bakar bilmiyorum. Bir tweet paylaştım. E, ayrıyeten de bu mağduru olan insanlar varsa, arkadaşlar varsa birlikte birlik içinde hareket edip avukatlarını sermaye, Türkiye'deki sermaye piyasası kurumuna e, yönlendirebilirler. O kurumdan hani bunun hesabının sorması beklenebilir. Zaten doğru olan da budur. Baştan yapılması gereken de budur. Böyle bir e, şirketlere e, normalde almaları gereken sermaye, yönetmeleri gereken sermaye yükseldikçe teminat arttırımı istenmesi gerekir. Ama maalesef biz bunları yapmayıp yapmadığımız gibi de şu anda burada hesap açmış olan arkadaşlarımızı suçlu kılmaya çalışmak kadar abesle iştigal bir konu yoktur. Bugün bir televizyon kanalında, ben kendim de iktisatçıyım. Eskişehir Anadolu Üniversitesi mezunuyum. Profesör Doktor Oğuz Ayan, bir iktisat profesörünün söylemlerine çok çok üzüldüm, çok talihsiz buldum. Yani nasıl bir iktisat profesörü olup da şu andaki bu olayı bir televizyon kanalında bu Thodex'in olayını yorumlarken bunu e, çiftlik banka benzetip, yani buraya para yatırmış olan insanları yani çiftlik banktaki gibi, hani çiftlik bankta adam ineklerin işte şöyle oluyor, e, tavuklar mavi yumurta yumurtluyor derken insanları çok ciddi normalin üzerinde kazançlara e, kazançlar e, onlara vaat ederek biliyorsunuz sisteme çekmişti. Ama bu sistemi ona benzetmek kadar büyük bir ayıp yok.
Böyle bir hani profesörden beklenmeyecek açıklamalardı. Çok üzüldüm şahsen. Bunun yani burada sorunun hani buraya para yatırmış vatandaşlarda olmadığı, esasen bunun bir devletin e, böyle bir e, konuda borsacılık veya bankacılıkla ilgili sermaye ile alakalı insanların parasının toplanacağı kurumlarla ilgili çok ciddi yaptırımları olması lazım. Bunu da şirketler açılmadan önce olması gereken şeyler bunlar. Yani şimdi bugün de Twitter'da bir arkadaş paylaşmış. Çok hoşuma gitti. Ben de Twitter'e tweetledim. Çiftlik Bank olayında ineklerin ne kadar suçu varsa Thodex olayında da Bitcoin'in o kadar suçu var diye. Evet ve aynı zamanda da Thodex olayında orada bir şekilde aldanmış olan bu arkadaşa aldanmış olan arkadaşlarımızın o kadar az suçu var. Çünkü bu Fatih, Faruk Fatih Özer'in bugün haber kanallarında dolaşıyor farkındaysanız. İşte Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla AK Partili bazı milletvekilleriyle veya işte onların evlat oğullarıyla beraber çektirdiği resimler var. İşte açıklamalar arkası arkasına geliyor. İşte bu beş yıl önceydi, on yıl önceydi falan filan diye fark etmez. Yani neticede bu adama bu fotoğraflar bir şekilde verilmiş. Şu anda iktidarda olan bir parti yetkililerinin böyle insanları makamlarını alırken, resim çektirirken bence çok daha dikkatli olması gerekir. Bu insanlar bunları kullanabilir diye düşünmeleri lazım. Yani hep sonradan pardon deniliyor olaylarda. Pardon denilirken şu anda yedi yüz bin insanın orada hesapları varmış. Devletin bu adamın Tayland'a mı kaçtı, nereye kaçtı? Bu adamı geri getirmesi lazım arkadaşlar. Devletin buna kudreti vardır. Devlet devletliğini böyle bir anda göstermesi gerekir. Hiç öyle yazışma çizişmeye de gerek yok. İki tane adamınızı gönderirsiniz. Onu Tayland'dan ilk uçağa bindirir buraya getirirsiniz arkadaşlar. Devletten de biz bunu bekliyoruz. Ben şahsen bekliyorum. Ben Binance'ın C E O'suna da direkt tweet atmak istedim. Ama Binance C E O'su şu anda direkt tweetini kapatmış. Yani tweet mesajı almıyor. Ama Binance'ın hesaplarına bir tane attım. Bir yorumun içine attım. Görür mü görmez mi bilmiyorum. Çünkü bu arkadaşın bu e, burada eğer paralarla ilgili kötü bir niyeti varsa yüzde doksan dokuz oradaki e, borsasındaki hesapları soğuk cüzdana geçirmiştir ve soğuk cüzdanla beraber de yurt dışına çıkartmıştır. Yani yanında böyle balya balya nakitle gitmemiştir. Ama blok zincirde, blockchain zincirinde onun borsasında mevcut olan hesapların hepsinin satış yapıp tekrar bir soğuk cüzdana doğru gitmiş olması, hele kendi ismini açtıysa blok zincir kayıtlarında mevcuttur. Yani bu şahsa ait blok zincirdeki soğuk cüzdana bile geçmiş olsa, yani internet dışında şu anda tutuyorsa bile bu hesap harekete geçtiği zaman bunların bloklanabilme imkanı var mıdır? Bunun üzerine de çalışılması gerekir diye düşünüyorum. Umarım başarılı olunur. Bu da herkesi bir daha böyle bir yöne yönelmemesi açısından iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi ben hep biliyorsunuz bu kanalımda hep beraber, hep baştan beri söylüyorum. Ben Binance Global'le çalışıyorum. İşte Türk borsalarına bu arkadaşın yaptığı bu olay, yani hem parası orada gitmiş olan arkadaşlarımıza çok büyük çok büyük yara, aynı zamanda da Türk borsalarına aslında hiç böyle niyetleri olmayan Türk borsalarımız için çok çok kötü oldu tabii ki.
Yani onlar şimdi kendilerini nasıl açıklayacaklar, nasıl aklamaya çalışacaklar, çok zorlanacaklar bu konuda. Ama ben tabii hepsi bir önce bir iyice bir rüştü, rüştlerini ispatlasınlar diyerek Türk borsalarıyla çalışmadığımı söylemiştim. Binance Global ile çalışıyorum. Onunla çalışmaya da devam edeceğim. Ayrıyetten de size de bir önerim. Atıyorum siz Ethereum'u, Bitcoin'i veya herhangi bir başka coin'i uzun yıllar diye aldınız ve kendi bütçenize göre de sağlam bir rakam koydunuz. yirmi bin dolar yatırdınız. otuz bin dolar, bunu ileride iki yüz, üç yüz bin, beş yüz bin dolar olması ümidiyle. Şimdi böyle bir rakamı trade yapmayı düşünmediğiniz anda Binance Global bile olsa borsanın içinde tutmanızın çok büyük bir anlamı yok. Ben bugünkü videonun altına mutlaka yazacağım. Ledger Nano X ve Ledger Nano S diye iki tane soğuk cüzdan şekli var, modeli var. Bunu Ledger e, Nano şirketinin web adresinden girerek alabiliyorsunuz. Soğuk cüzdanların Ledger Nano S olanına üç veya dört adet maksimum coin çeşidini içinde save edebiliyorsunuz, saklayabiliyorsunuz. Ledger Nano X'te yüz adete kadar, yüz adet coin'e kadar coin'i saklayabiliyorsunuz. Ledger Nano S'in fiyatı dört yüz kırk dokuz lira web sayfasında, Nano X'in fiyatı bin kırk iki lira. Yani yirmi bin, otuz bin, kırk bin dolar gibi paralar yatırıyorsanız, yüz bin dolar gibi para yatırıyorsanız arkadaşlar, bunu soğuk cüzdana dediğimiz alın, yani bir bilgisayarın U S B'si, U S B gibi düşünün. U S B'nin içine alıyorsunuz. İnternetten bağını koparıyorsunuz ve bunun on tane güvenlik kelimesi var. O kelimelerden oluşan bir şifresi, aynı zamanda aynı telefon gibi de ekstra bir de pin kodu daha var. Şimdi o on güvenlik kelimesini siz seçiyorsunuz tabii. Başında büyük harfle başlayan, devam eden kırmızı mesela renk olarak kırmızının K'si büyük, M'si büyük, diğerleri küçük, ne yazdıysanız. Ondan sonra yeşil, ondan mavi, Galatasaray, Beşiktaş, ne bileyim Trabzon, annem, teyzem, halam diyerek seçtiğiniz on kedim, kedinizin ismi neyse kaplan dediniz. Toplam on kelime oluşturdunuz ama harf büyüklük küçüklükleriyle bu sizin o nano cüzdandaki aldığınız soğuk cüzdandaki şifrenizi oluşturuyor. Ayrıyetten de, ayrıyetten de bir pin kodunuz daha var. Yani çok çok ciddi bir güvenlikli bir e, şifreleme sistemi oluşmuş oluyor. Ama bu şifrelemeyi bir kenara yazmanız lazım. Ayrıyetten save etmeniz lazım. Ve bu şekilde parayı soğuk cüzdana aktardığınız zaman hiçbir risk altında olmuyorsunuz. Şu anda Türk, e, dünya üzerinde e, kripto paralarda yaklaşık üç yüz altmış dokuz tane borsa var. Bu borsaların hepsi de güvenilir mi dersiniz? Tabii kesinlikle değil. Bunların içinde de üçkağıtçı da vardır. Ama bunların ilk beşi biliyorsunuz işte Binance en büyüklerden, Coinbase Pro e, e, gibi böyle alt alta devam ediyor şeyler. E, mesela Gate nokta i o diye de bir e, borsa var. Güney Kore'de de borsa var. Ama ben şahsen işte ilk beşin dışına Kraken gibi, Huobi gibi, Huobi Global gibi, işte Binance Global gibi borsaların dışına çıkmıyorum. Türkiye'de de Paribu olsun, ondan sonra e, Binance Türkiye olabilir ama B T C Türk olabilir. Bunları da aslında ağırlıklı olarak şu anda ben sadece tekrar Türkiye'ye para çekmem gerekirse orada kullanmayı düşünüyorum. Paribu'yu biraz soğuk cüzdan gibi kullanıyordum ama işte soğuk cüzdan gibi içinde tutmanın pek çok yüzde yüz doğru olmadığını da görüyoruz. Şöyle yüzde yüz doğru demeyelim de trade yaptığınız kısım okey durabilir ama trade yapmadığınız kısmı bu U S B, yani para kazanmak için burada mücadele ederken içine de elli bin dolar koyuyorsak beş bin dolar kazandık, on bin, elli bin dolarla elli bin kazandık. elli bin dolarlık e, Ethereum aldığımız mesela Ethereum'u e, coin olarak halde soğuk cüzdanın içine çekip alın ya. üç sene duracak ya. üç sene sonra taktığınız zaman şifrelerini biliyorsunuz. Kaydettiğiniz bu e, Ledger Nano X cüzdanınızı nerede internete tekrar bağladığınız zaman zaten cüzdan sizin. Oradan tekrar istediğiniz borsanın içine tekrar atıp satış yapabilirsiniz veya başkasına transfer edebilirsiniz. Her zaman size ait bir şekilde internetin dışında garantide durmuş olur. Bunu da mutlaka söylemek isterim. Bu Ledger Nano X ve Ledger Nano S ile ilgili bilgiyi burada altına yazacağım. Videonun altındaki açıklamaları yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi e, burada çok önemliydi bu benim için. Bugünkü böyle saçma sapan açıklamalara, bugün benim de tanıdığım bir arkadaşımdan bir başka gene bir yorumcunun attığı bir şey e, geldi. E, YouTube kanalında bayağı da abonesi olan bir arkadaş işte açıklama yapmış. Bitcoin'in işte çok zor durumlarda olacağını, sonuna geldiğini işte falan filan. Arkadaşlar bunlar hep yani nasıl yapıyor bu insanlar onu bilmiyorum. Yani bunun artık gelecekle alakalı hiçbir sorunu kalmadığını, bütün dünyada kullanılmak durumunda olduğunu artık bir şekilde zaten kabul ediyoruz da bu kadar çok e, konuşulan bir konu tabii ki bir noktada ilgi çekmek için negatifi de konuşulacaktır ki negatifi konuşan da ilgi çekecektir doğal olarak. Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeceğim size. Ben dış ticaret müdürlüğü yaptığım yıllarda, yıllar önce e, Çin'deydim. Çin'de de böyle o kadar büyük bir nüfus var ve nasıl burada bu düzen sağlanıyor diye sorduğumda Çin'deki oradaki arkadaşlara, tabii e, komünizmden gelme bir e, yanları da var tabii. O fabrika sahibine sordum. Ya dedi burada bize dedi insanlarda kredi puanı gibi puan var. Ya nasıl puan? İşte trafikte kırmızı ışıkta geçtiyse o insan bir eksi puan alıyor. Arkadaşları onun hakkında kötü konuşuyorsa eksi puan alıyor. Kavgacı dövüşçüyse eksi puan alıyor. Hırsızlık yapmışsa zaten çok ciddi, yani kanuni suçların dışında çok eksi puanlar alıyor. O eksi puanları olan kişiler bulunduğu kasabalardan dışarı çıkamıyor. İşte belli yerlerde belli haklardan haklara sahip olamıyor. Şimdi işte bu dijital çağla beraber şimdi önem Avrupa'da ve dünyada konuşulmaya başlamış olan, yeni ajandamızın içine girmiş olan H E S koduyla beraber, sağlık pasaportuyla beraber işte smart government dediğimiz akıllı hükümetlerin de konuşulmaya başlayacağı yeni bir döneme doğru giriyoruz. Bu pandeminin akabinde bunların hepsi konuşulmaya başlanacak. Ondan sonra da dijital olarak tüm sektörler Ayağa devam edecek kalkmaya. Şimdi bugün dediğim gibi o bir tane saçma sapan konuşan bir arkadaş işte dijital paralar olabilir ama Bitcoin olmayacak gibi falan <laughs> saçma bir şey söylemiş. Yani Bitcoin herkesin elinde patlayabilir gibi o bağlamda bir şey. Bitcoin hiç kimsenin elinde patlamaz. O arkadaşın videosunun altına da yorum yazdım. beş sene sonra bu videoya nasıl bir cevap verirsin diye bir yorum yazdım. Cevap veremedi, veremez de zaten de. Bugün işte nasıl Profesör Doktor Oğuz Oyan, ben ismini de anıyorum. Birisi göndersin benim YouTube'dan ona, hani böyle böyle Crypto Money Turkey kanalı sizin için böyle söylüyor. Hicap duyuyormuş sizin profesörlüğünüzden diye. O da gelsin onunla hatta bir televizyon kanalında canlı bir şekilde kripto paraları konuşalım. Ona ben anlatayım, blockchain zincirini anlatayım. İktisadın temelinin arz talep meselesi olduğunu bir iktisat profesörü nasıl bilmez onu anlatayım. Yani arzı sınırlı bir şeye talep devam ediyorsa fiyatı her zaman yükselir. Yani bir iktisat profesörü bunu nasıl bilmez? Çok çok yani şey yani be, ya bir kasıtlı bunlar yapılıyor ya da başka bir yorum yapmak istemiyorum. Onun hakkında da fazla yorum yapmak istemiyorum. Şimdi Ethereum'la ilgili benim hep söylediğim şeyler gerçekleşiyor. Bugün de tekrar yukarıya doğru A T H yaptı iki bin beş yüz doksan dört dolarla. İlk hedefi aslında üç bin dolar ama ben şu anda benim verdiğim altcoin'lerle ilgili de ve benim ana bir koşturduğum biliyorsunuz ana paketim var. Ethereum, Ontology, Neo, Basic Attention Token, X L M ve B N B'den oluşan bir ana coinlerim var. Bir de e, altcoin'lerden yaptığım bir sepet var. X V G, Verge, Reef, P N T, Loom Network, Sano, Ghost, G R T Audio, Ravencoin, Dent, N K N, bir inç, M I T, IOTA, O G N, Zwick ve Enjin Coin biliyorsunuz. Bunlarla ilgili de benim verdiklerimi takip etmeye devam edin. Şu andaki alım fiyatlarına düştüklerini düşünüyorum. yirmi altı yirmi yedi Nisan'dan itibaren de bunların atağa kalkacağını düşünüyorum. Bitcoin şu anda elli beş bin kırk bir doların orada tutunmaya çalışıyor. Tutunamayıp biraz aşağı düştüğü zaman biraz böyle bir panik yaratıyor. Hala da hazırda altmış bir bin küsür dolardan elli bin altı yüz dolarlara kadar sert düşüş yapıp sonra toparlamış olmasına rağmen herkes de elli beş bin küsürden biraz aşağı geldim, Allah gene mi düşüyor diye bir panik başlıyor. Böyle bir panik yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Toparlayacaktır. Şu anda bir yatay seyir içerisinde. Eylül ayından beri artıyor arkadaşlar Bitcoin. Eylül'den beri yani tam gaz artıyor. Anlattım size, ay sonlarını hep artı kapatıyor. Nisan ayında varsın Bitcoin çok büyük bir artıyla kapatamasın. Nisan'ı kapatamaz, Mayıs'ı kapatır tekrar, hiç merak etmeyin. Yani Bitcoin'in bu kadar büyük, bu kadar büyük talep patlamasıyla hiçbir zaman sıkıntıya düşmeyeceğini düşünüyorum. Ayrıyetten bir şey daha söyleyeyim. Bitcoin kurulduğundan beri Bitcoin'le beraber altcoin market tamamında bir trilyon dolar gibi olan Market cap son üç dört ay içerisinde iki trilyon doları geçti. Son üç dört ay içerisinde geçti. üç dört ay öncesinden beri atıyorum böyle YouTube'da kanallar yoktu. Var olan kişileri üç bin beş bin kişi izliyordu. Ben de onları sadece tekrar dinliyordum sadece. Yani ama ben, ben kendim bu kanalı e, altmış bin, altmış bir bin doları kırdığı zaman rekor sonrası tanışma kanalı diye açtım. Bir yandan da arkadaşların artık birçoğunun e, Türkiye'de de artan çok büyük ilgiden sonra yanlış yönlendirmesi olanların önüne geçmek, bunu marjinal hareket kimse yapmasın, bunun önüne geçebilmek için açtım. Bunu pohpohlayanlar var çünkü bazı e, sponsorlu olup da sponsorlu coin anlatanların önüne geçmek için yaptım ama o insanların da yani beş bin, on bin, yirmi bin en fazla takipçisi olanların hepsinin o iki yüz iki yüz elli bin lira, yüz elli bin lira ulaşan takipçi sayıları da bu son üç ayda oldu. Bitcoin ve marketin üzerindeki e, market cap'teki paranın iki trilyon doları bulup aşması da bu son üç dört ay içerisinde oldu. Yani on yıldır olmayan şey beş altı ay içerisinde oldu. Ve itimat edin bana, bunu da yazın bir kenara, bugün göreceksiniz. Bitcoin seksen bin doları geçsin, şu andakinden çok daha büyük market cap, şu andakinden çok daha fazla insan takip edecek olacak. Ama işte o zaman siz dışarıda kalmayanlardan olunca ah iyi ki biz Crypto Money Turkey kanalını dinlemişiz, o saçma sapan fikirleri dinlememişiz diyeceksiniz. Ben size tekrar söylüyorum, artık dijital sektör çağı geldi. Ee, sanayide dört sıfır dönemi, işte Ethereum'un e, blockchain zinciri iki sıfır dönemi, Bitcoin çünkü bir nokta sıfırdı, bir sıfırdı. Ethereum iki sıfır dönemi, hepsi artık hep ileriye gidiştir. İleriye gidişten geri dönüş olmayacağını tekrar söyleyeyim. Hepinize iyi akşamlar derken e, tekrar bugün e, artmış olan abone sayım için abonelik, e, benimle, benim abonem olmayı, beni takip etmeyi seçmiş arkadaşlarımın hepsine tekrar teker teker teşekkür ediyorum. Ve inanıyorum daha fazla ileri gideceğimize beraber inanıyorum. Ben de bunun, bunu gördükçe de sizlere şu sözü verdim, vereceğim. bin aboneye geçtiğim zaman sizlere hep beraber karar vereceğimiz bir günlerde trade yapmakla ilgili de beraber canlı trade yapacak bir ekip de oluşturacağım. Atıyorum ama daha önceden yazacağız birbirimize. Atıyorum cumartesi günü kaç kişi katılmak istiyor? Saat kim kaça müsait olur mesela? Haftada bir gün. O haftada bir günün hangi gün olması gerektiğini de hep beraber karar verdiğimiz gün bir buçuk iki saat süren bir trade de yapacağız canlı. Ben kendi ekranımı da size göstereceğim. Onun da hazırlıklarını yapıyorum, söylemiştim. Ama bunun için bin aboneye ulaşmayı bekliyorum. bin aboneden sonra bunu da yapacağım. Daha fazla e, bu işin içinde aktif olacağım. E, bir arkadaşımızın sorduğu şey vardı. Bir e, hocam siz bir mutlaka Telegram grubu kurun diye. Telegram'da bir hesap açtım ama şu an için aktif kullanmıyorum. Çünkü hepsine birden cevap vermem gerekir yazı yazılmaya başlandığı zaman. YouTube'dan şu anda yazdığınız her şeye elimden geldikçe hızlı bir şekilde cevap veriyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize güzel bir gün olsun diyorum. yirmi altı yirmi yedi Nisan gibi de altcoin'lerde hareket başlayacağına inancımı söylüyorum. Görüşmek üzere.